Değerli vatandaşlarım, son günlerde yapılan araştırmalarda iyice ortaya çıkmıştır ki paralel yapı neredeyse her ortamı dinlemektedir. Bunu yaparken her şey mubahtır mantığı yürütenler ne yazık ki ses kayıtları başta olmak üzere gayri ahlaki ve hukuksal olmayan ne varsa onlarla milli iradeye saldırıyorlar. Kara propaganda yapılıyor. Çünkü bizimle olan hesaplarını sandıkta görmeye cesaretleri yok. Milletle aynı yolda yürümüyorlar. Daha karanlık, iftira ve entrika dolu kirli yolları kullanıyorlar. Ama göremedikleri şey millet bunların arkasında değil, karşısında. Diren gezi, diren rakı, diren internet diyenler nedense diren çözüm süreci, diren barış diyememektedirler. Bu ülkede meğer ne kadar çok barış düşmanı, çözüm süreci düşmanı varmış. İşin kötü tarafı barış düşmanları, sansürcü ve kasetli zihniyet el ele vermiş çözüm sürecini baltalıyorlar. Çözüm sürecini kirli oyunlarınızla, iftiralarıyla nasıl zarar verdiklerini görüyoruz. Ama biz bunları çok net görüyoruz. Bedenime dokunma, ağacıma dokunma, internetime dokunma diyenler, hatta utanmadan kalkıp pornoma dokunma diyenler bir gün aca acaba çözüm sürecine dokunma diyebildiler mi? Bakın, paralel yapı bir yanda İşçi Partisi'ne Öcalan'la ilgili, bir yandan da C H P'ye Sayın Başbakan'la ilgili kaset servisi yaparak çözüm sürecini baltalamaya hedef almaktadır. Ama hemen hatırlatmak isterim. Çözüm süreci üç beş kasetle, iftiralarla yıpratılmayacak kadar güçlü bir iradeyle devam etmektedir. Çözüm sürecini toplumsal barışı millet istiyor ve destekliyor. Biz bu yüzden çözüm sürecini baltalayanlara ne, ne de kasetlerle yapay gündem oluşturulmasına asla müsaade etmeyeceğiz. AK Parti kasetler yoluyla yıpratılmak isteniliyor. Eğer bunu buna boyun eğersek milletin emanetine ihanet etmiş oluruz. Biz internet düzenlemesiyle kişilik haklarını, mahremiyetin gizliliğini korumaya altına alıyoruz. Bir ses kaydının engellenmesi beş gün ile altı ay arası zaman alıyordu. Biz bunu dört saate indirdik. Artık T İ P kişisel özgürlüklerle ilgili şikayetlerini anında değerlendirecek, ilgili içeriğe erişimi engelleyecek ve ardından da mahkeme kararını bekleyecek. Yani bir kişinin dengesizce, hukuksuzca ve alçakça yaptığı bir saldırı milyonlarca insan tarafından görülmeyecek.
Eskiden aileler dağılıyordu. İnsanlık onuru ayaklar altına alınıyordu. Çamur at, izi kalsın yaklaşımı vardı. Hukuksuzluk vardı. Asıl hukuk şimdi tecelli etti. Artık hiç kimse fişlenmeyecek. İnternetteki verileri depolanmayacak. Özgürlüğü ihlal edilmeyecek. İnternet şimdi artık normal kullanımda olması gereken standartlara dönüştü. on bir yıl önce Türkiye'de internet abonesi dört milyondu. Şu anda otuz dört milyon. Bilgiye erişim çok rahat. Çocuklarımız artık okulda, evde, her yerde bilgiye erişiyor. Elbette bize düşen çocuklarımızı korumak ve kötüye değil, iyi almak. İşte şimdi bilişim teknolojileri asıl olması gerektiği gibi kullanılan bir çağa erişti. Artık internetten ve erişimden korkmak yersiz oldu. Herkes özgürlüğün adıdır. Herkes özgürlüğün adıdır bu. Kes, yapıştır, çamur at, izi kalsın, şantajlar, montaj, zihniyet asla bu kararlılığımızı ve haklılığımızın karşısında istediğini elde edemeyecektir. Bu atılan adımlar internet ahlakının ve internet anayasasının temelini oluşturacaktır. Bu anlamda hepinize saygılarımı sunuyorum.